Suçlu Kimin hırsız versiyonuna hoş geldiniz.
Hazırsanız videoya başlayalım.
Bu dürbün var ya bu dürbün. Ta iki yüz yıl önce tarih kalma. O tarihi eser olmasın?
Çok sıkıldım ya. Of.
Evet ya, ben de sıkıldım. Ne diyor bunlar lan? Şu arayayım dayı. Dayı şu dürbünü kafana sok. Aha yere düştü. Neyse abi. Orada biri... Dürbünüm yok. Aa, dürbünüm yok. Demek kim çaldı? Ha oradaymış. Ha, bu benim dürbünüm değilmiş. Nereye gitti? Dürbün. No. Abicim ben yanlış eve gelmişim. Oh, gel buraya.
Ha, içerideki sesler ne? Yusuf gel girelim. Bir şeyler oluyor.
Sürpriz. Arkadaşımı gebertmişler. Aha arkadaşımı gebertmişler. Allah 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 Allah.
Bir.
Ulan. Ya bu çocuk ölür ya da arkadaşımı verirsiniz. Hayırdır lan? Hua! Kalk lan. Hua! Ulan iki arkadaşımı da gebertmişsiniz. Kim yapmış ya? Ya he he ben yaptım he, ne olmuş? He. Çok iyi dövmüşsün.